İbni Rüşd, Tutarsızlığın Tutarsızlığı. Son Parça. Doğa bilimleri ile ilgili 3. genel sıralamada 19. tartışma. Ruhların tamamen sona ermesinin olanaksızlığına dair. Gazali bir önceki konudaki görüşlerini yineleyerek diyor ki, filozoflara göre can için varlıktan sonra yokluk olanaksızdır. Onların bu konuda iki kanıtları vardır. Birincisi, eğer ruh yok olursa onun yokluğu şu üç durumun dışında kalamaz. Ya bedenin yokluğu ile yok olur veya kendisine karşıt bir şeyin ortaya çıkmasından dolayı yok olur ya da güç yetirenin gücü ile yok olur. Canın bedenin yokluğu ile yok olması geçersizdir. Çünkü o bedenden ayrıktır. Onun bir karşıtının bulunması da geçersizdir. Çünkü o ayrık tözün karşıtı bulunamaz. Daha önce anlatıldığı gibi güç yetirenin gücünün ona ilişmesi de geçersizdir. Gazali, filozofların bu konudaki görüşlerine şöyle karşı çıkıyor. Canın bedenden ayrık olduğunu kabul etmiyoruz. Aynı şekilde de İbn Sina'nın bu konuda tercih ettiği görüş, canların sayısının bedenlerin sayısı kadar olmasıdır. Çünkü tüm bireylerde bulunan canın sayısı her yönden bir olsaydı bu görüş pek olanaksız olurdu. Söz gelişi Zeyd bir şey bildiği zaman Amar'ın bu şeyi bilmesi gerekirdi. Eğer Amar bir şeyi bilmiyorsa Zeyd'in o şeyi bilmiyor olması gerekirdi. Böyle bir varsayım buna benzer pek çok olumsuzluğu peşinden getirirdi. O bu görüşü eğer canların cisimlerin sayısına orantılı olarak sayıca arttıkları kabul edilecek olursa, onların cisimlere bağlı olmaları ve cisimler ile birlikte yok olmaları gerekir diyerek reddetmiştir. Derim ki, filozoflar ise şöyle derler. Aralarında ilgi ve sevgi bulunan iki şey arasında bulunan ilişkide, aşık ve sevgili arasında bulunan ilişki gibi ya da demir ile mıknatıs arasındaki ilişki gibi, tarafların birinde bir bozulma olduğu zaman diğerinde de bozulma olması gerekmez. Ne var ki bir kimse itiraz ederek canların maddeden ayrık olmalarına karşın nasıl olup da bireyselleştiklerini ve çok sayıda olduklarını sorabilir.
Çünkü bireysel ve nicel artış yalnızca madde bakımından ortaya çıkar. Fakat canın hem sonsuza dek var olacağını hem de çok sayıda can olduğunu ileri süren kimse şöyle diyebilir. Can son derece ince bir maddede bulunur. Bu madde can ile ilgili olan ve gök cisimlerinden taşan sıcaklıktır. Bu sıcaklık ateş olmadığı gibi kendisinde ateşin ilkesi bile bulunmaz. Bu sıcaklığın içerisinde yalnızca buradaki varlıklar için yaratılmış olan canlar ile şu anda yaşam sahibi olan cisimlerin canları bulunur. Çünkü dört unsur arasında göksel sıcaklığın bulunması ve bu sıcaklığın canlar ile bitkiler için yaratılmış olan güçleri taşıması konusunda tüm filozoflar görüş birliğindedir. Ne var ki kimi filozoflar bu güce göksel doğal güç adını vermişler. Kalinus ise kimi zaman biçimlendirici güç, kimi zaman da yaratıcı adını vermiş ve canlıyı bilgece ve sanatkâre biçimde yaratan bir varlığın bulunduğunu ileri sürmüştür. Bu sözlerin açıklanmaya gereksinimi vardır. Bu yaratıcı nerededir? Bunun tözü nedir? Bu problem insan aklının kavrayamayacağı kadar büyüktür. Eflatun da bu noktadan hareketle canın bedenden ayrık olduğunu, çünkü canın bedeni yarattığını ve biçimlendirdiğini ileri sürmüştür. Ona göre eğer beden canın varlık koşulu olsaydı, o bedeni ne yaratabilir ne de biçimlendirebilirdi. Bu canın neliği açıktır. Diğer bir deyişle bu can öncelikle birbirinden çoğalmayan canlılarda, sonra da birbirinden çoğalan canlılarda bulunur. Çünkü biz biliyoruz ki can doğuştan gelen doğal sıcaklık üzerine ek bir anlatımdır. Çünkü sıcaklık, sıcaklığın tüm özelliklerini taşıması bakımından düzenli ve akledilen etkiler ortaya koyamaz. Yine aynı şekilde biz biliyoruz ki sinede bulunan sıcaklık ne yaratmak ne de biçimlendirmek için yeterli olabilir. Canlılardan, bitkilerden, madenlerden ve kendisini düzenleyip koruyan güçlere gereksinim duyan tüm şeylerden oluşan türlerin her biri için unsurlarda yerleşmiş bulunan biçimlendirici canların bulunduğu konusunda tüm filozoflar görüş birliği içerisindedir. Söz konusu bu canlar ya buradaki algılanan cisimlerde bulunan canlar ile gök cisimlerinin canları arasında aracı gibidirler ki, bu durumda bu canların buradaki canlar ve bedenler üzerinde egemen olması zorunludur. Ve cinler ile ilgili görüş de bu noktadan kaynaklanmaktadır.
Ya da bu canlar bedenlere ilişen canların kendileridir ve bu bedenleri kendi aralarında bulunan benzerlik dolayısıyla meydana getirirler. Bedenler bozulduğu zaman canlar tinsel maddelerine ve algılanamayacak düzeyde incelmiş bulunan cisimlerine geri dönerler. Antik filozoflar arasında bu canların varlığını kabul etmeyen hiçbir filozof yoktur. Onlar yalnızca söz konusu canların cisimlerde bulunan canlar mı, yoksa bundan başka bir tür mü olduğu konusunda görüş ayrılığına düşmüşlerdir. Dağıtıcı formlar görüşünü ileri süren filozoflara gelince, onlar bu güçlerin ayrık akıl olduğunu söylemişlerdir. Antik filozoflardan bu görüşte olan hiç kimse yoktur. Bu görüş yalnızca İslam dünyasında ortaya çıkan kimi filozoflara aittir. Çünkü onlara göre ayrık olan şeyler, maddeleri, özleri dönüşüme uğrayacak biçimde değiştirmezler. Bundan da önce dönüştüren şey dönüşenin karşıtıdır. Bu problem felsefenin en zor problemlerinden biridir. Bu konuda gösterilen kanıtların en güçlülerinden biri şudur. Maddesel akıl sonsuz sayıdaki şeyleri akledilen bir tek şey olarak kavrar ve bunun üzerinde tümel yargılara ulaşır. Oysa tözünün böyle bir töz olduğu söylenen şey kesinlikle maddesel olamaz. Bu nedenle Aristo ilk hareket ettiricinin akıl olduğunu, diğer bir deyişle maddeden soyutlanmış bir biçim olduğunu ve bu nedenle hiçbir varlığın edilgini olmadığını, yani etkisinde kalmadığını ileri süren Anaksagoras'tan övgü ile söz eder. Çünkü edilginliğin nedeni maddeseldir. Bu konuda alıcı yetilerin durumu, etkin yetilerin durumu gibidir. Çünkü alıcı yetiler sınırlı sayıdaki şeyleri kabul eden maddelere sahiptirler. Doğa bilimleri ile ilgili dördüncü, genel sıralamada 20. tartışma. Filozofların cesetlerin tam bir tat alma duyusuna sahip olarak yeniden yaratılmasını yadsıdıkları tarzındaki görüşün geçersizliğine dair. İbni Rüşd der ki, Gazali bu tartışmayı tamamladıktan sonra filozofların cesetlerin yeniden diriltilmesini yadsıdıklarını anlatmaya girişmiştir. Bu konuda görüş belirten hiç kimsenin böyle bir görüş sahibi olduğu duyulmuş değildir.
Cesetlerin diriltilmesi ile ilgili olarak şeriatta yaygın olarak verilen bilgiler en az 1000 yıllıktır. Bu konuda felsefe yoluyla bize aktarılan bilgilerin yaşı ise 1000 yıldan daha azdır. Öyle ki cesetlerin diriltilmesi ile ilgili sözler İsrailoğullarının Musa'dan, ona selam olsun, sonra gelen peygamberlerine aittir. Bu durum Zebur'dan ve İsrailoğullarının elinde bulunan kutsal sayfelerden açıkça anlaşılmaktadır. Yine İncil'de ve İsa'dan, ona selam olsun, aktarılan güvenilirlik derecesi çok yüksek sözler ile iyice kesinlik kazanmıştır ki bu Sabilerin görüşüdür. Ebu Muhammed bin Hamz'ın söylediğine göre bu şeriat şeriatlarının ilkidir. Doğrusu bu topluluğun durumundan öyle anlaşılmaktadır ki bunlar cesetlerin diriltilmesi konusunda insanların en titizi ve bu konuda inancı en güçlü olan topluluktur. Bunun nedeni onların cesetlerin diriltilmesine olan inancın insanları insanca ve düzenli bir hayat sürmeye ve bununla mutluluğu elde etmeye yönlendirdiğini görmeleridir. Çünkü böyle bir inanç insanda ahlaki erdemler için zorunlu olduğu kadar düşünsel, sanatsal ve bilimsel erdemlerin ortaya çıkması için de zorunludur. Onlar görmüşlerdir ki bilimsel sanatlar olmaksızın insan için bu dünyada doğru dürüst bir yaşam olmayacağı gibi düşünsel erdemler olmaksızın da ne bu dünyada ne de ahiret yurdunda doğru dürüst bir yaşam olabilir. Bu iki düşünsel ve bilimsel erdemi elde etmenin yolu ise ahlaki erdemden geçmektedir. Ahlaki erdemlerin elde edilmesi de Yüce Tanrı'nın gereği gibi tanınmasına, ibadetler aracılığı ile ona saygı gösterilmesine, her toplumun kendisine gelen şeriata uymasına, kurbanlar, salavat, peygamberlere ve yakınlarına gönderilen dualar, diğer dualar gibi yollardan Yüce Tanrı'ya, meleklere ve peygamberlere övgü dolu sözler söylenmesine bağlıdır. Kısacası onlar görmüşlerdir ki, ilkelerini akıldan ve ilahi kurallardan alınan şeriatlar, zorunlu ve medeniyetle ilgili sanatlardır. Bunlar arasında hangi erdemin daha çok ya da daha az önemli olduğu tartışmalı olsa da hepsi de ortak noktalardır. Bununla birlikte onlar görmüşlerdir ki Tanrı'ya kulluk etmek gerekir mi gerekmez mi gibi ya da daha ileri giderek Tanrı var mıdır yok mudur gibi olumlu ya da olumsuz sözler ile şeriatların genel ilkelerine itiraz etmemek zorunludur. Şeriatın diğer ilkeleriyle ilgili örneğin öbür dünyada mutluluğun bulunup bulunmadığı, Bu mutluluğun nasıl bir niteliğe sahip olduğu ile ilgili olarak ileri geri söz edilmesi de böyledir. Çünkü şeriatlar ölümden sonra gelen ahiret yurdunun varlığı konusunda her ne kadar bu varlığın nitelikleri üzerinde görüş ayrılığı olsa da görüş birliğindedirler. Nitekim yine tüm şeriatlar Yüce Tanrı'nın varlığı, nitelikleri ve etkileri konusunda da her ne kadar ilkenin özü ve etkileri ile ilgili az çok farklı görüşler bulunsa da görüş birliğindedirler. Yine tüm şeriatlar ahiret yurdunda mutluluğa eriştiren etkinlikler konusunda da söz konusu etkinliklerin ölçüleri farklılık gösterse de aynı şeyleri söylemektedirler. Kısaca söylemek gerekirse onlara, yani filozoflara göre Tanrı'dan gelen şeriatlar insanları bütün insanların ortaklaşa olarak izleyebilecekleri yollardan bilgeliğe yönlendirdikleri için zorunludur. Çünkü felsefe mutluluğun yolunu kimi insanlara ussal olarak göstermektedir. Felsefenin işi şeylerde bulunan incelikleri öğretmektir. Şeriat ise tüm insanlığı bilgilendirme amacıyla gönderilmiştir. Bununla birlikte hiçbir şeriat yoktur ki bilge kişilere özgü konularda bir takım uyarılarda bulunmuş olmasın ve aynı zamanda sıradan insanlarla ilgilenmiş olmasın. Toplumdaki elit sınıfın varlığının yetkinliği ve mutluluğa erişebilmesi yalnızca insanların geneli ile aralarında bulunan ortak yönlere bağlıdır. Bu nedenle elit sınıfın varlığı ve yaşaması için bir takım genel bilgilerin ister çocukluk çağında, ister gençlik çağında ya da uzmanlık alanına geçiş sırasında öğretilmesi zorunludur. Bir kimsenin erdemli olabilmesi için bu noktada karşısına çıkabilecek olan kimi bilgileri basite almaması, bunları en güzel biçimde yorumlaması ve bu bilgilendirmenin seçkin kimselere değil, insanların geneline yönelik olduğunu bilmesi zorunludur. Bilinmelidir ki eğer bir kimsenin şeriatın ilkeleri konusunda kuşkuya düştüğü ya da yorumlamaları ile peygamberlere Tanrı'nın rahmeti ve bereketi onların üzerine ters düştüğü ve onların yolundan ayrıldığı açıkça anlaşılırsa, insanlar arasında inançsızlık ile yaftalanmayı en çok hak eden kimseler onlardır. Bu kimse hangi toplum içinde ortaya çıkmışsa, küfre karşı uygulanan yaptırımlarla cezalandırılması gerekir.
Ayrıca bir kimse tüm şeriatların gerçek olduğunu bilse de, onun bu şeriatlar arasından en üstün olanını seçmesi ve üstün olan şeriatın daha üstün bir şeriat tarafından geçersiz kılıldığını bilmesi zorunludur. Bu nedenledir ki insanlar arasında İskenderiye felsefe okuluna bağlı oldukları bilinen filozoflar, İslam şeriatı kendilerine ulaşınca Müslüman olmuşlardır. Aynı şekilde Rum toprakları olarak bilinen yerlerde bulunan filozoflar da kendilerine İsa'nın ona selam olsun şeriatı ulaşınca Hristiyan olmuşlardır. Hiç kuşkusuz İsrail oğulları arasında pek çok filozof bulunmaktaydı. Bu durum Süleyman'a ona selam olsun bağlı İsrailoğullarının elinde bulunan kitaplardan açıkça anlaşılmaktadır. Vahiy alan kimseler arasında da bilgelik hiç eksik olmamıştır. Bunlar peygamberlerdir. Onlara selam olsun. Bu nedenle bu konuda söylenilen tüm önermelerin en doğrusu şudur. Her peygamber bilgedir. Her bilge peygamber değildir. Ama bunlar peygamberlerin varisi olan bilgin kimselerdir. Kesin kanıta ulaştıran sanatlarda bile bir takım ön kabuller ve belirli ilkeler bulunduğuna göre kaynağı vahiy ve akıl olan şeriatlarda bu tür ilkelerin ve çıkış noktalarının bulunması haydi haydi zorunludur. Tüm şeriatların kaynağı vahiydir. Akıl ise vahyin ayrılmaz bir parçasıdır. Kim yalnızca akla dayanan bir şeriatın bulunabileceğini ileri sürerse, bilmelidir ki böyle bir düzen kaynağı hem vahiy hem akıl olan şeriatlardan kesinlikle eksik olacaktır. Uygulama ilkelerinin taklit etme yoluyla ortaya konulması gerektiği konusunda tüm düşünürler görüş birliğindedir. Çünkü pratik ve ahlaki uygulamalardan elde edilen erdemlerin varlığı dışında kesin kanıttan yola çıkarak hangi tür uygulamanın zorunlu olduğunu belirleme olanağı yoktur. Bu söylediklerimizden anlaşılmış olmalıdır ki tüm filozoflar şeriatlar konusunda bu görüşleri paylaşmaktadırlar. Diğer bir deyişle onlar uygulama ilkelerini ve bir takım meşru yasal düzenlemeleri ortaya koyan peygamberlerin taklit edilmesi gerektiği görüşündedirler. Onlara göre bu zorunlu ilkeleri övgüye değer kılan, bu ilkelerin kendilerine uyan sıradan insanları erdemli davranmaya teşvik etmesi ve bu ilkelere göre yetiştirilen kimselerin bunlardan haberi olmayan kimselere göre erdemlilik bakımından daha yetkin olmasıdır.
Örneğin bize göre namaz böyledir. Çünkü Yüce Tanrı'nın da dediği gibi hiç kuşku yok ki namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Bu İslam şeriatı ile emredilen namazda diğer şeriatlar tarafından ortaya konulan namazlardan, dualardan daha yetkin bir biçimde bulunmaktadır. Bu etkinin nedeni de kılınması gereken namazların sayısının, bunların vakitlerinin, namaz sırasında okunacak olan şeylerin düzenleme biçimi olduğu kadar, namazdan önce yapılması gereken temizlik ve namaz sırasında namazı bozacak türden eylemlerin yasaklanmış olmasıdır. Aynı şekilde varılacak yer, ahiret konusunda söylenilen şeyler, insanları erdemli davranışlara yönlendirme bakımından daha etkilidir. Bu nedenle ahiret yurdunun cisimsel durumlar ile insanların gözünde canlandırılması bir takım ruhani durumlar ile anlatılmasından daha üstündür. Nitekim Yüce Tanrı şöyle buyurmuştur. Kulluk bilincinde olan kimselere verilecek olan cennetin örneği şudur. Onun zemininden ırmaklar akar. Hazreti Peygamber, ona selam olsun, bu konuda şunları söylemiştir. Yüce Tanrı buyurdu ki, ben inananlar için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir kimsenin aklına getiremeyeceği şeyler hazırladım. İbni Abbas ise şöyle demiştir. Ahirette isimlerden başka dünyadan kalan hiçbir şey yoktur. Tüm anlatılanlar göstermektedir ki ahirette varlığın yeniden ortaya çıkışı buradaki varlıktan ve yaratılıştan farklı ve daha üstün bir aşamadadır. Kimi varlıkların bir durumdan başka bir duruma geçişini, örneğin cansız biçimlerin kendi özlerini algılayan varlıklara, diğer bir deyişle ussal biçimlere dönüşmesini algılamaktayken bunu, yeniden dirilişi inkar etmek yakışık almaz. Bu gibi konularda kuşkuya düşüp bu tür şeylere karşı çıkan ve bunları diğer insanlara öğütleyen kimseler ise şeriatın belirttiği kuralları ve erdemleri geçersiz kılmayı amaçlayanlardan başkası değildir. Bunlar insanın tek amacının hoşa giden şeylerden tat almak olduğunu söyleyen zındıklardır ve bundan hiç kuşku duyulmamalıdır. Kimin bu zındıklardan olduğu belirlenirse hem şeriat bilginleri hem filozoflar bu kişinin öldürülmesi konusunda görüş birliğindedirler. Bunun ölçütü belirlenmediği zaman ise bu konuda kanıt olarak gösterilebilecek olan görüşlerin en yetkini Yüce Kitabın, Kur'an'ın içerdiği kanıtlardır.
Bu adamın, Gazali'nin, filozoflara itiraz etmek üzere söylediği şeyler yenidir. Filozoflara karşı çıkan kimsenin öncelikle şeriatın kanıtları ve ussal kanıtlar tarafından ortaya konulduğu üzere canın ölümsüz olduğunu ve dönüşen şeyin bu dünyada bulunan cisimlerin bir örneği olup bu cisimlerin kendisi olmadığını kabul etmesi gerekir. Çünkü yok olan şey bireye dönüşmez. Yalnızca Gazali'nin de açıkladığı gibi var olan şey yok olanın bir örneğine dönüşür. Yok olanın kendine değil. Bu nedenle can ilintidir ve onun iliştiği cisimler ise yok olacaktır. Biçiminde bir görüş ileri süren kimi kelamcıların görüşünü yinelemek doğru değildir. Çünkü yok olan ve sonra var olan şey sayıca değil tür olarak birdir. Doğrusu bu özellikler, ilintiler iki ayrı zamanda sürekli olamaz diyen kelamcıların görüşü dikkate alındığında nicel olarak ikidir. Sonuç. Bu adam Gazali filozofları üç konusunda imkansızlığa düşmekle suçlamıştır. Bunlardan biri cesetlerin diriltilmesi konusudur. Bu konuda filozofların nasıl bir görüşe sahip olduklarını anlatmış bulunuyoruz. Bu problem onlara göre teorik bir problemdir. İkincisi ise ilk ilkenin tikelleri bilmemesi ile ilgilidir. Bu görüşün de onların görüşü olmadığını daha önce anlatmıştık. Üçüncüsü evrenin öncesizliği ile ilgilidir. Bu konudan da daha önce söz etmiş ve bunların bu terimi kelamcıların onları kafirlikle suçladıkları biçimde kullanmadıklarını belirtmiştik. Elimizdeki yapıtında hiçbir Müslümanın yeniden dirilişin ruhani olacağı yönünde bir görüş belirtmediğini söyleyen Gazali, başka yapıtlarında Sufilerin bu görüşü savunduğunu belirtmektedir. Buna göre ahiretteki dirilmenin ruhani bir dirilme olup duyularla algılanan bir dirilme olmadığını söyleyen kimselerin kafirlikle suçlanmaları icmaya dayanmamaktadır. Gazali bu görüşü kafirlikle suçlamanın icmaya dayanmadığını, ruhani dirilme konusunda olumlamıştır. Fakat bu kitap dışındaki yapıtlarında ruhani dirilme görüşünü savunanların küfürle suçlanmaları konusunda icma bulunduğu konusunda çekimser davranmıştır. Görüldüğü gibi bunların tümü karışıklığa neden olmaktadır. Kuşkusuz bu adam felsefi görüşler üzerinde yanıldığı kadar şeriat üzerinde de yanılmıştır. Tanrı dilediğini doğruya yönlendirir ve dilediğine gerçeği bahşeder. Bu konularla ilgili sözlerime burada son vermem gerek. Ve böyle şeylerden söz ettiğim için Tanrı'dan af dilemem gerektiğini düşünüyorum.
Bu konuları anlayanlar ile birlikte gerçeği bilme isteğinden kaynaklanan zorunluluk ve bu işten anlamayanların ileri geri konuşmaları olmasaydı, Yüce Tanrı biliyor ki bir harf bile söyleyemeyecektim. Ümidimiz odur ki Tanrı bizim bağışlanma isteğimizi kabul eder ve güzelliği, cömertliği ve üstünlüğü ile bizim sendelemelerimizi hoş karşılar. Ondan başka gerçek efendi yoktur.